Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün God of War'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam edemiyoruz çünkü direkt bunu yapacağım. Karatla kapalı. Devam. Helios'un tapınağı. Oğlum bu ne lan? Hah, düzeldi. Bir tanesi mi? Ufak bir soru. Neden küçük bir alan içinde savaşmaya zorlanıyorum şu anda? Dur bir dakika, bu tuş değil, diğer tuş. Bu mu konuşacak? Hay dudağını sikeyim. Neyi kıracağım? Niye kamera dönmüyor? Yo. Buradan gidiyoruz. E. Ha, tırmanma yeri varmış, görmedim. Nereye çıkıyor hiçbir fikir. Evet, gerçekten hiçbir fikrim yokmuş.
Olympus'un sana ihtiyacı var. Daha fazla zaman yok. Okuyamadım. Benim kafam için bir şeyler yapılıyor diyor. Bu senin için söylenmedi. Bir şeylerin sonu. Özgürlük için zaman doldu falan filan. Aynen. Benim yapmamı istiyorsun. Anladığım tek şey buydu. Helios'u bul ve gökyüzüne geri getir. Dünyaların tanrısı Forever neydi lan? Her zaman. Öldü mü? Gebertelim. Heykeli kıralım. Oğlum Helios vardı. Deyim yok. Helios mu kardeşimiz? Ben benim bildiğim Deimos vardı bir tane. İyi, fazla bir şey yapmadık bölümde. Niye ki? Canımız ne kadar var? Full. Daha da full olsun. Devam edeceğim. Diğer oyunda Deimos buluyorduk. Bu oyunda Helios mu? Devam ki. Baba pompa ki. Korkuya. Kapı açmak için götümü yırtmam gerekiyor galiba. Ananı sikeyim anne. Ananı sikeyim anne. Molotof atıyorlar lan bunlar. Al, bas. Lan molotof atıyor bu herifler. Bunlar Kürt. Molotof atan yaratık mı olur amına koyayım? Kapıyı nasıl açacağım? Biri bana söyleyebilir mi?
Diğer kapı nasıl açılıyor acaba? Bilen bir tane insanoğlu mahlukat var mı? Ben ve ben niye ananı sikeyim. Ya ben biliyordum bir bokluk olacağını ya. Ben biliyordum ya öyle. Dümdüz bir yol vermişler, ben de atladım direkt. E ne verdi? Ben ne aklım amına. Ya ebenin amı ya. Peki. Bundan bir şey biliyor. Ben bu kapıyı nasıl açacağım? Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Hukukuna. Pardon, hareket edemiyorum. E ben o kapıyı nasıl açacağım? Kol yok. Ama kol bozuk. Çıkamıyoruz, edemiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Nereye açacağım hemen kapısını? Çık şunun üstüne. Şuradan diğer tarafa çık. Çık çık çık. Olmuyor mu? Assassin's Creed'de beni böyle yapıyor. Sen gelsene buraya. Koçum. Sen gel buraya. Çıkışı gelsene sen iki tane. Oğlum ben ne yapacağım? Oyun bana hiçbir şey demedi ki ya. Aa, yol varmış lan burada. Ben malım. Beni sikin. He amına koyayım. Yine hiçbir şey yok. Hemen tut. Lan bu değil. Diğerini ver.
E abi ben buradaki kapıyı niye kontrol edemiyorum? Diğer kapıyı ne yapacağım ben? Açamıyorum. Oğlum bak video izlerim yoksa ha. Delirtmeyin beni. Oğlum ben ne yapacağım? Yok olmuyor. Sikeceğim yapacağınız işi. Sikeceğim yapacağınız işi. Sikeceğim yapacağınız işi. Sikeceğim, sikeceğim. Sonuna kadar sikeceğim. Aç tablet yavrum. Şimdi. Ananı sikeyim, tableti kapamışlar. Şu açılsın iki dakika. Ben de şuraya bir bakayım. Bak burası boş. Burası hak yoluna gidiyor. Piç. Atma lan piç. Abi niye yok bu hiçbir yerde ya? Siktimin kolu nerede? Bak şurada olması lazım. Burada. Sen ananı sikerim, sal beni. Üç günde açıldı. Orospu çocuğu iki dakika dursana be. Peki ben bunu nasıl keseceğim abi? Geçiş yolu yok ki diğer tarafa. Ya abi harbiden yaptığınız oyunu sikeyim. Bir ipucu verseydiniz lan bari. Açıl lan. Ay annesini siktimin çocuğu ya. Nerede lan YouTube? Ha. Bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi videodan çıktım. Hala devam ediyor ama. Şimdi şöyle bir şey var. Adam buradan bir dünya şey topladı az önce.
Mesela bu. Bu. Dur bakalım. Etrafta başka ne vardı? Bak burası boştu. Sonra buraya geldi. Şu köşeden şu sandığı aldı. Sonra ileride bir yerden bir tane daha sandık aldı. Hay sikeyim ben de bu. Ananı sikeyim dur. Videoya geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Heh. Önümde dursun adamın videosu. Ha bak şurada bir tane sandık varmış. Bak buradaki sandığı aldı. Sonra buraya geldi ve olaylar yaşandı. Tamam. Adam olmasa sıçacağız amına koyayım. Oğlum siz keçi misiniz lan? Lan dur. İki dakika bir şey tıklama. Bir, iki. Kurbanda keçi kestik işte. Gitti amcık çocuk. Peki benim canım ne olacak? Bana can ver orospu çocuğu. Tamam. Eyvallah kanka. Sen olmasan sıçacağız. Orospu çocuğu. Peşindeyim orospu. Peşindeyim orospu.
<sighs> Açıl susam açıl. Kafa atacağım sana. Hadi ıkın. Kır kapıyı pezevenk. Bu ne amına? Oo, ışıklandırma. Ananı sikeyim. Oğlum oyun kaç yapımı? iki bin beş, iki bin iki, ananı sikeyim, çok iyi yapmışlar lan. Işıklandırmaya düştüm beyler. Özellikle bir de bunu telefonda oynamak çok farklı bir hissiyat. Keşke konsolum olsaydı. Bak orada biri daha var, ona da konuşacağız. İyi izleyin şimdi. Hı. Öncelikle. Çok istiyor. Bu daha çok istiyor. Dino Dino gel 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 gel. Ha, konuşmayacakmışız. Ananı sikeyim. Lan dur. Aşağı atla. Ha. Helios'un tapınağı hakkında ufak tefek bilgiler veriyor. Bu beni pek de bağlamaz. O zaman kullanamıyorsam niye böyle bir kapı var? Ha, arkalarına kol var çünkü.
Bak arkadaki kapı da var. Karaya giden kapı. Oyunun başında öyleydi. Ben karaya giden kapıyı görmek istiyorum. Hadi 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 hadi. Heh. O zaman buna gitmeyeceğiz demektir. Videoyu da sonlandırıyoruz demektir. Allah'ım bok çıkmasın. Allah'ım bok çıkmasın. Allah'ım bok çıkmasın. Allah'ım bok çıkmasın dediğim için bok mu çıkardın? Ananı sikeyim, bu güçlü. Kanka dur bak. Yaşıyor gibisin bak. Arkadaş olak. Ananı sikeyim, tek yedim lan. Tek yedirdim lan onu. Bak. Ha? Oo shit. Çık, çık, çıkışa gel lan sen. Pek hoş yerlere çıkmıyor gibisin sen ha. Hikaye farklı yönde mi devam ettiriyorsun beni? Ha yok, oradan kapıyı açtık. Burası da gitmek zorundaymış. Boş, boş bir kapı değil yani. Oha. Sikerim. Benim adım Kerim. Fena sikerim. Öyleyse yoruldum lan. üç video denemesi yaptık. iki tanesi LoL Urf, Wild Rift Urf. Bu arkadaşlar Wild Rift videosu çekmek istemiyorum artık. Çok yoruluyorum. Adamlar cinsel saldırı uyguluyor bana bildiğin. Mis gibi alıyorum Thresh'i, yok ediyorlar. Veigar alıyorum, oynayamıyorum, kazanıyorum. O yüzden bir daha oynamayacağım. O zaman bugünkü God of War videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla istediğiniz daha fazla mobil veya emülatör oyunu olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hadi bay bay. Sonra yükleriz.